Fransa Senatosu'nun kararı 15 yaşından küçüklere sosyal medya yasak. Fransız Senatosu 15 yaş altı kullanıcıların sosyal medya platformlarına kaydolmasını ve kullanmasını veli iznine tabi tutan tasarıyı kabul etti. Tasarıya göre sosyal medya platformlarının küçüklerin velisinden izin alıp almadığını doğrulamak için bir sistem kullanması gerekecek. Kurallara uymayan şirketlere dünya genelindeki cironun %1'ine kadar para cezası verilecek.
Tabii. Oho, şimdi 5 yaşındaki 7 yaşındakiler kullanıyor efendim, 15 yaş.
Herkesin elinde tabii.
Vallahi bak görüyorsunuz.
Ama işte kayıt olmak, hani o bir sitelere kaydolamayacaklar.
Tabii. Yani çocuklara tabii yardımcı olmak lazım.
Ailenin izniyle.
Ya bu ne yapıyor biliyor musunuz? Çocuklar sürekli burada 3-3,5 saat kaldıkları takdirde doktorlarımız aptallığa sebep olur diye bir iddiaları var.
Kesinlikle.
Bir de göze çok büyük zararları var. Pür dikkat oraya giriyorsunuz.
Tabii. Baş ağrısı, göz ağrısı, her şey.
Her şey yapar. Tabii. Onun için bir de tabii o içerik ne kadar sağlıklı, ne kadar sıhhatli.
Tabii.
Yani onlar için.
Hangi çocuk sadece ders için kullanıyor ki o platformu?
Heh. Yo, kolay şey değil. Onu da göz önünde bulundurarak Fransa bugün bir karar aldı.
Evet, çok güzel.
Ne diyelim, darısı herkesin başına. Yani çocuklarımızı böyle meşgul etmemek lazım.
Başına, evet.
Evet.